Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte kuşlarımızı falan çıkartacağız. Şimdi şöyle bir açalım biz. <clears throat> Evet arkadaşlar. Miskimiz burada. Muhtemelen arkadaşlar bakacağız hani bu kuşun durumuna bakacağız. Ne olacak ne bitecek arkadaşlar ama muhtemelen hani adam akıllı bir kargo falan bulabilirsek size çekiliş yapmayı düşünüyorum bu kuşu. Size göndermeyi düşünüyorum. Arkadaşlar bu güzel miskiyi. Ben ilk olarak şu yeri hazırlayayım. Neden hazırlayayım diyorum. Çünkü şekeri direkt kalkıyor. Ya da kalkarsa kalksın, hayvanı strese sokmayalım. Zaten uçuracağım muhtemelen. Hava güneşli bakın. Ama hani hava yine soğuk ama güneşli yani. Abi ya yerim ben bunu ya. Abi çok tatlı ya. Küçücük abi. <laughs> Bu arada bazılarınız buna hünkârı demiş. Abi iyi bak hünkârı olabilir falan demiş. Kuyruğu, kanatları falan hünkârıya benziyor. Kafası da hani hünkârı gibi demiş. Arkadaşlar. Hani şuradan bakın paçaları falan var. Şurada paçası yok çünkü onu ben mezattan alırken tuttum böyle yani bacağından tuttum, uçuyordu. Çok hızlı uçuyordu, kaçıyordu mezattaki yerde. Hani mezatta yerler olur bilirsiniz. Çektim yanlışlıkla. Abi herkes bu kuşu üstüne çıkmasın ya. Evet arkadaşlar. Pardon şöyle göstereyim. Arkadaşlar hünkârı olabilir demişsiniz. Kafası 360 dönüyorsa hünkârı olur birisi demiş. Ben şöyle kafası işte arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Kuşlarımızı neyse biz çıkartalım şöyle bir. Allah bir dakika. Şunu şöyle bir koyalım. Ondan sonra şuraya kapatalım. Çok arkaya giriyorlar oraya. Girmelerini istemiyorum. Şöyle yapıştırmış gibi şey yapalım. <clears throat> Tamam. Tamam tamam, sakin sakin sakin. Şöyle bunu bir salalım. Hop. Tamam, iyi ki de giremedi. Buradan atlamaz herhalde yani şuradan. Abi niye devriliyor bu ya? Evet tamam. Aman abi yeter, bu nedir? Neyse bunu da ben çıkartayım. Abi çok tatlı ya. Küçücük papağan, yani küçük papağanlar olur ya, sanki onun gibi kuş. Abi bunları da ben çıkartacağım çünkü yarım saat bekleyemem, video çekiyorum.
Ha, girdin iyi bok yedin ha. Aferin. İyi bok yedin girdiğinde. Abi bango bu kadar ürkek değil ya. Abi bu kuşu dövdüler mi mezatta anlamadım ki ya. Geldiği günden beri kuş böyle. Sanki kuşu dövdüler ya. Evet, yemeye başladılar. Uçuracaklarımı az yedireceğim. Yani çok az. Normalde yedirmem hiç. Yedirmeden yollarım. Ama hayvanlar dünden biraz aç hani. Azıcık bir şey yesinler de ondan sonra çok az bir şey yedireceğim zaten. Uçuracaklarım yemiyor zaten şu an. Şekeri, portakal, ala. Onları uçuracaktım. Ay bu nedense hep aşağılara giriyor ya. Bu şekilde bu kuşumuz da. Abi gerçekten şekeri bunu öldüresiye dövüyor ya. Bir sorayım arkadaşlar, ben hayvan şu kargoları falan araştırayım benim arkadaşımla birlikte. Bir araştırayım şu hayvan kargolarını. Siz de çok istediniz zaten. Size de bu kuşu göndermek ben de isterim. Şekeri ne yapıyorsun şekeri ya? Aynı bizim eski banga gibi tutunuyor oraya, kanat çırpıyor. <laughs> Abi çok tatlı o kuş ya. Abi küçücük ya bu, bir uçar var ya arkadaşlar. Ta bulutların arasında uçar bu. İyi ki de almışım bu ikisini. Su içecekseler şu şekeriyle portakal ala bir içsinler, onu bekliyorum. Hani suluğun yakınlarındalar. İçerseler <laughs> bir içsinler abi. Çok tatlı bu kuş ya. İçerseler içsinler arkadaşlar. Onları uçuracağım. Heh gitti zaten şeker gitti. Portakal ala da uçsun. Uç. Hadi uç. <laughs> Uçmuyor. Hadi uç uç.
O da gitsin. Çatıya kondular da onlar bir ara kalkıp uçarlar. Öyleler. Abi bir dakika. Hava güzel, portakalı da uçacağım. Hava kötü olduğunda uçurmuyorum bunu. Bakın paçaları da geliyor. Durun. Bir dakika ya, odak. Allah heh. Paçaları da geliyor zaten, görüyorsunuz ucundan. Bu bir büyüsün, yine eskisi gibi güzel paçalar olacak inşallah. Bunu da şöyle atalım. Bizim kuşlarımızın yanına gitsin. Arkadaşlar. Neden yani uçurmayacağım diyorum. Bakın şekeri kalktı, bir şeyler oluyor. Kanat falan çırpıyorlar. Arkadaşlar şekeri arkaya gitti. Şu tarafa. Neyse. <clears throat> Kuşlarımız da böyle. Arkadaşlar. He bir de arkadaşlar şunu söyleyin. Baktım. Şu kuş. Bakın. Şu. Bu kuş şöyle kırmızı pisliyor. Hani o neydi arkadaşlar? Hani o hasta oluyor muhtemelen. Nereden anladım? Belki baskı yapıyordur. Nereden anladım? Onu daha demin buraya koydum ya. Şurada kırmızı bakın yaptı. Pisledi. Kırmızı pisledi. Kırmızı pisledi hasta mı arkadaşlar? Onu bir söyleyin. <clears throat> Kusura bakmayın bu arada. Yeni uyandım. Uyandığım gibi kuşları çıkartayım dedim böyle. Hava güzel. Böyle havalar bu aralar bulunmuyor çünkü. Abi niye odaklanmıyor ya? Ben kuşlara bakıyorum benim şu çatıya da bir baktım odaklamamış. <clears throat> Miski bu arada hasta değil arkadaşlar, merak etmeyin. Yani hasta değil herhalde, muhtemelen değildir. Şöyle gösterelim. Kuyruğunu da pislemişler hayvanın. Daha demin yaptılar muhtemelen. Tertemiz yapmıştım. Dün yıkandı bakın şurada.